Ve İran Azerbaycan'a karşı provokasyonlarına bir yenisini daha ekledi. İkinci Karabağ Savaşı sırasında Ermenistan'a her türlü desteği sağlayan İran şimdi de bir video yayınlayıp kamikaze İHA'larla Azerbaycan ve Türkiye'yi tehdit etmeye kalkıştı.
Bölgesel barış ve istikrarı baltalayan politikalarıyla tüm dünya için endişe kaynağı haline gelen İran, komşusu Azerbaycan'a karşı tüm kırmızı çizgileri cüretkarca aşmaya devam ediyor. İran Devrim Muhafızları Ordusu skandala imza attı. Yayınlanan animasyon videosunda isim vermeden Azerbaycan'a ve hatta Türkiye'ye tehdit savruldu. Videoda önce Aras Nehri üzerinden Azerbaycan'a doğru uçan bir kuş görülüyor. O kuş daha sonra kamikaze tipi insansız hava aracına dönüşüyor. Görüntüye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın okuduğu Laçın şiiri eşlik ediyor.
Aras'ı ayırdılar, yiyen doyurdular. Ben senden ayrılmazdım.
Videonun sonundaysa bir gün geleceğiz mesajı yer alıyor. İran yapımı Şahit 136 tipi kamikaze İHA'sı son dönemde en çok konuşulan silahlar arasında. Dünya bu İHA'ları Ukrayna Savaşı'yla tanıdı. Rusya, Ukrayna'nın büyük kentlerine İran'ın kamikaze İHA'larıyla saldırıp altyapıya büyük hasar verirken halkı terörize ediyor. İşte İran bu ölümcül araçlarla Azerbaycan'ı tehdit etmeye kalkışıyor. Aslında bu tutum şaşırtıcı değil. Çünkü İran, din kardeşi Azerbaycan'ın topraklarını 30 yıl işgal eden Ermenistan'ı bir kez bile kınamadı. Aksine 44 gün süren 2. Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'a her türlü desteği sağladı. Ayrılıkçı Ermeni güçlere yasa dışı şekilde silah bile yolladı. Azerbaycan'ın kazandığı büyük zaferi bir türlü sindiremeyen İran, son dönemde komşusuna yönelik tehditlerini artırdı. İran ordusu Ekim 2021'de Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı toprakların yanı başında askeri tatbikat yaptı. Oysa aynı İran, Ermenilerin 30 yıl süren işgali boyunca hiçbir zaman askeri tatbikat düzenlememişti. İran'ın dini lideri Hamaney ise habis niyetlerini açık açık itiraf etti. Hamaney, Ermenistan'ın sınırlarının dokunulmazlığını İran'ın kırmızı çizgisi olarak tanımladı. Azerbaycan'ın haklı mücadelesini ve egemenlik haklarını yok saydı. Bu düşmanca tutum Ermenistan'ın Kafan şehrinde alelacele İran konsolosluğu açılmasıyla bir kez daha gün yüzüne çıktı. Açılış törenine katılan İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan, Ermenistan'ın güvenliğini bölgenin güvenliği olarak görüyoruz demiş ve Tahran'ın her zaman Erivan'ın çıkarlarını savunduğunu teyit etmişti.
و سرعت دادن به حرکت کامیونداران.
Bu yılın başında Azerbaycan'ın Tahran'daki büyükelçiliğine düzenlenen terör saldırısı ise İran'ın düşmanca yaklaşımının en vahim boyutunu oluşturdu. İranlı yetkililer Azerbaycanlı bir elçilik çalışanının şehit olduğu saldırıya terör eylemi diyemedi. Aksine örtbas etmeye çalıştı. İran, Güney Kafkasya'nın geleceğini de tehdit ediyor. Azerbaycan'la Nahçıvan arasında karayolunun hizmete girmesine izin vermiyor. Çünkü İran, Zengezur koridoruyla Türk dünyasının daha da birlik olmasından korkuyor. Sadece Azerbaycan'a değil, Türkiye'ye de tehdit yönelten İran, Türkiye-Azerbaycan ittifakından duyduğu endişeyi artık gizlemiyor. Ama animasyon filmlerinde ne kadar İHA uçurursa uçursun, Tahran'ın planları başarısızlığa mahkum. İki kardeş ülke, Azerbaycan ve Türkiye, bölgesel ve küresel barış için sarsılmaz işbirliklerini sürdürmeye kararlı.